Türkiye bugüne yasa dışı bahis soruşturmasıyla başladı. Papara adlı şirkete yönelik operasyonda şirket sahibi Ahmet Faruk Karslı ile birlikte 10'u aşkın şüpheli gözaltına alındı. Şüphelilere ait yaklaşık 5 milyar liralık mal varlığına da el konuldu. Papara ile birlikte 8 şirkete de kayyum atandı.
Arabalar, konutlar, kripto varlıkları yaklaşık 5 milyar liralık mal varlığına el kondu. Yasa dışı bahis soruşturmasında Papara'ya operasyon düzenlendi. Soruşturma İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı ile siber suçlarla mücadele ekipleri koordinesinde yürütüldü. Yasa dışı bahis suçlamasıyla şirket sahibi Ahmet Faruk Karslı ve 12 kişi hakkında gözaltı kararı verildi ve sabah saatlerinde Papara AŞ'ye ait 10 şirkete eş zamanlı operasyon düzenlendi.
Operasyon yapılan noktalardan bir tanesi de şirketin İstanbul'daki genel merkeziydi. Ekipler sabah saatlerinde geldi. Şirketin her yeri didik didik arandı. Evrak ve dokümanlar dahil pek çok materyale el kondu.
Operasyonda haklarında gözaltı kararı verilen 13 kişi de yakalandı. 6 deniz aracı, 74 araç, 8 konut, banka ve kripto varlık hesapları olmak üzere şüphelilere ait yaklaşık 5 milyar liralık mal varlığına el konuldu. Papara dahil toplam 9 şirkete ise kayyum atandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyonun detaylarını sosyal medya hesabından açıkladı. Papara sistemlerinde suçtan elde edilen para transferlerinin kolaylaştırıldığını tespit ettiklerini duyurdu.
MASAK raporlarında yapılan analizler sonucu 26.012 kişi adına açılan Papara hesapları üzerinden yasa dışı bahis oynatıldığı ve 12 milyar 879 milyon 558 bin Türk lirası işlem tutarının bulunduğu tespit edildi.
Bakan Yerlikaya toplanan paraların hesaplara nasıl aktarıldığını da anlattı.
Bu hesaplarda toplanan paraların 274 farklı hesaba aktarıldığı ve bu hesaplardan 4 farklı yasa dışı bahis sitesiyle ilişkili 5 kişiye ait kripto cüzdan hesaplarına aktarıldığı tespit edildi.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığınca yapılan açıklamada ise Papara'nın 2016 yılında faaliyet izni aldığı hatırlatıldı. Elektronik para transferi sistemiyle yasa dışı bahise yönelik 102 internet sitesi kuruldu ve sistem üzerinden suç gelirlerinin aklanmaya çalışıldığı öne sürüldü. Gözaltına alınan şüpheliler sağlık kontrollerinin ardından sorgu için polis merkezine götürüldü.